Hadi merhaba arkadaşlar de bakayım.
Merhaba arkadaşlar. Ben diş çektireceğim.
Aç ağzını.
Aa.
Pardon, <laughs> bağlayamamış.
<laughs> Gelemedi. Gördüğünüz gibi dişim sallanıyor. Hey, yavaş yap. Çok da yani sıkı yapma.
Dilini çek.
Aa.
Ağzını aç. Ah, geldi.
Allah. Arkadaşlar pamuk.
Evet, şöyle tutuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Harika.
Diş nereye gitti?
Dişim kayboldu.
Bir dakika bulayım. Bulayım bir. Dişi üzerime doğru atladı sanki.
Pamuk tutun daha iyi.
Bu tarafa doğru mu?
Bakın. Kanamaya bak. Dişim.
Evet. Dişi burada. Pamuğu koyduk. Değil mi Hale Beren?
Evet.
Dişi çekildi. Aç bakalım ağzını bir. Kaldır pamuğu. Evet.
Kanama bitti mi?
Bitti. İki dişi birden gitti. Şöyle dişlerini göster bakalım. Bugün iki dişini birden çektik. Sincap oldu.
Bay bay arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.